Hoş geldiniz.
Hoş bulduk aslanım.
Hoş bulduk. Ay yıktınız kırdınız kapıyı, vallahi kırdınız dedim. Ne oldu? Nasıl bir alacaklı gibi çalma şekliydi o ya, inanamadım size.
Hep beraber vurduk.
Zil yoktu o yüzden.
Evet, zil yoktu. Ben de tıkladım.
<laughs> Yani vardı da çalışmıyordu.
Çalışmıyordu zilin. Onu da bir hallettir bari aşkım benim ya.
Evet. Yeni taşındık ya aslanım, halledeceğim.
Evet. Bakın birinci benim edasıyla paraları takmış geziyor adeta.
İddialı bir durumdu gerçekten.
Durum değil mi? Hı?
Maşallah.
Ama yeni yılın ilk haftası ya. Bak para enerjisini çekiyor.
Evet.
Aslanım bence altını dolduramayacağımız şeyler yapmamamız gerekiyor.
Diyorsun. Nereden biliyorsun? Kalk bakayım. Belki altını doldurur, bilemiyoruz.
Sanmıyorum.
Gümbür gümbür bak bak bak.
Kıskanıyor aslanım beni o yüzden.
Gelin evi paraları en kıymetlisinden.
<laughs> Sanmıyorum ama. Ben mi kıskanacağım seni?
Evet, kıskanıyorsun beni hayatım.
Ben iddialıydım ilk gün. Gayet de altı dolu bir şekilde.
Şimdi benimki de dolu bak.
Ben sanmıyorum. Bana göre bu evle çok zor.
Sana göre hayatıma.
Wow. Bir şey söyleyeceğim ya, aklıma bir şarkı geldi. Vallahi dış ses. Sen anladın. Ver bakayım şarkıyı.
Düşmanlarla yarışırız, para çok para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyen çok çok. Yakala arabamız var, havamız çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle, para bizde.
Tebrik ediyorum. Ay şöyle güzel bir enerjilerle de başlamış olalım hayatım. Değil mi? Evet, bu sene yılın ilk haftasında kalbinizden geçen sizleri olsun, bizi izleyen izleyicilerimizin olsun. Sağlık, bereket, bol paralar buradan taşsın, evinize dolsun. Evet, hediyeni aç aşkım.
Güzel oynadı, biz de alkışladık.
Efendim canım?
Güzel oynadı diyorum, biz de alkışladık.
Derya sen iyi misin?
İyiyim aslanım gayet.
Bir gerginsin, bir böyle bir değişiksin.
Ya en son yanımdan kalkıp terbiyesizlik yapıp gitmişti ya, ben hala orada kaldım.
Aslanım o... Aslanım ben daha fazla bur- burada oturmak istemiyorum. Yer değiştirebilir miyim?
Neden?
Yok, rahatsız oluyorum artık. Gerçekten beni varlığı bile rahatsız ediyor.
Derya'ya ayıp olmuyor mu şu an daha fazla?
Olmuyor.
Saygısızlığı eline almış işte gördüğün gibi.
Senden öğreniyorum saygısızlığı.
Ben gayet saygılı bir insanım. Sen ne haktan anlıyorsun ne adaletten
Siz en iyisi
Bence de yer değiştir.
anlıyorsun.
dalaşmayın.
Bence de yanımdan gidersen çok iyi olur.
Kalkın. Esila gel buraya sen. Vallahi ge- gerilmeyin diye kabul ediyorum böyle bir şeyi. Şimdi puanlamadayız. Bir de puanlamada gerginlik olmasın. Evet. İyi misin orada?
Oh, çok mutluyum şu an.
Öyle mi? İyi.
Mutlu ol inşallah. Ay ne olur vallahi. Bir havamız dur, bugün yeni bir gün. Lütfen.
Ay aslanım bayıldım.
Heh.
Çok güzel.
Beğendin mi aşkım?
Evet, çok beğendim. Elinize sağlık.
Oh oh.
Teşekkür ederim.
İyi günlerde kullan bir tanem benim.
Çok teşekkür ederim.
Mutlulukla kullan inşallah.
Sağ olun aslanım. Çok teşekkür ederim inşallah.
Evinde böyle iki buçuk aylık gelinsin. Bahar çiçekleri açsın her daim.
İnşallah. Çok teşekkür ederim aslanım.
Rica ederim. Bir şey söyleyeceğim. Sen bunu al götür aşkım.
Tamam.
E, mutlaka bir sunum yapacaksın tabii ki. Bence bu paralardan da bir kurtul. Şöyle elbiseni de görelim.
Tamam aslanım olur.
Şık şıkıdım gel. Tamam mı? Teşekkür ediyoruz. Ay parası düştü vallahi. Esma ver parasını da yavrum gelinimizin. Arkasından götür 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 götür. Ha.
Ay param da düşmüş.
Evet.
<laughs> Biz hemen veririz, hiç sıkıntı yok. Evet. Nasılsın dünden beri?
Çok iyiyim Aslı Hanım. Bomba gibi geldim.
Öyle mi?
Evet.
Toparladın.
Toparladım.
Yorduk seni birazcık ama keyifli, güzel anılarla dolu bir gün geçirdiğini düşünüyorum.
Hiç problem değil, canınız sağ olsun. Evet. Güzeldi gayet.
Bir daha nereden bizim ekibi, beni, bizleri böyle bir yarışma platformunu bulacaksın? Bir de evine gelecekler.
Sizleri görmek isterim de bazılarını görmek istemem.
Olur öyle şeyler, geçer düzelir belki.
İlk defa aynı şeyi düşünüyoruz bu arada kendisiyle.
Çok güzel. Çok sevindim.
Ben de görmek istemiyorum.
Gerçekten o derece mi ya?
Çok sevindim.
Siz bu arada ne ara bu dereceye geldiniz? Birden sonra mı?
Gerçekten e, bu anlık oldu.
Kendi getirdi bizi bu dereceye.
Birden sonra oldu gerçekten. Bir puanı gördükten sonra. Demek ki her şey kameralara veya televizyonaymış. Ben onu anladım.
Kendini anlatıyorsun şu an. Teşekkür ederim.
Bunu izleyince sen kendini de zaten göreceksin.
Beni yormadığın için. Aynen. Bunu sen düşün kendin.
Bir hatırlayalım ne oldu dün. Sen, sen de ağlayacak bir durum yok. Yapma bu şekilde, bizi de üzme.
Gitsem
Ee, lütfen, üzülüyorum şu anda bu şekilde. Lütfen e, birbirinizi üzmeyin.
Aslı Hanım gidebilir, beğenmediği yerde kalmasın zaten.
üç günün sonunda ilk defa pişman oldum gerçekten.
Neden?
Ben de.
Yapmayın. Yapmayın, aşk olsun Esma'cığım.
Benden de o kadar.
Ben, beni şu anda Esma sen de üzüyorsun. Senin üzülmene ben de üzülüyorum.
Özür dilerim Aslı Hanım.
Yani bunu benim ailem izleyecek ve gerçekten beni böyle görmesin, özellikle eşim.
Beni böyle mi seviyorsunuz? Elbette izleyecek. Tamam sen biri uygun gördün. Ne var, seni görmüş bir durum yok ki. Sadece o da şaşırdı, şok oldu.
Ben kendi zevkime göre yorumladım.
Aşkım kimse biri kendini hani yakıştırmıyor ya.
Tamam. Ya, bu buraya da koyulmuş kullanmak için ayrıca. Tekrar söylüyorum, burası bir yarışma
Tamam.
Of, artık bence susmalı.
yani.
Kendini herkes güzel.
Susuyorum.
Keşke dün yaşananlar olmasaydı elbette.
Keşke.
Keşke Aslı Hanım, kimse de bir almak istemez yani.
Yani bir de gerçekten benim görmek istemediğim bir puan.
Ee, ben gerçekten şu anda konuşmak istiyorum. Bir kısa bir konuşma.
Evet, konuş hayatım.
O hep bir bire takılmış, fark ettiyseniz, fark ederseniz.
Sadece bir değil, o birin altında emek yatıyor ya, ona takıldım. Sen bunu anlayamıyorsun.
Ben zaten senin biri emeğine verdim. Zaten emeğini kullandım ki verirken.
Tamam, bu haksızlık demek işte.
Başka hiçbir şey yok.
E birden daha
Bu hak.
Ben sana
aşağı bir puanımız yok ya bizim. Hani e, sıfır ya da hiç puan kullanmama hakkım var demedik ya.
keşke olsaydı. Keşke olsaydı.
Onu da mı kullanırdın?
Keşke olsaydı. Sıfır olsaydı sıfırı kullanırdım. Bir de gerçekçi olmak gerekirse ben ona gerçekten iki verecektim.
Evet.
Ama bana söylediklerinden sonra Hiç keşke demedim. Gerçekten ta- çok...
Bir dakika, sana söyledikleri puandan sonra değil miydi?
Ama bunu zaten belirttim. Bak şu an haksızlık yapmış olduğunu belirtti zaten.
Bir dakika. Sana söyledikleri ve senin ona söylediklerin bir puandan sonra değil miydi?
Bu kadar basit.
Ben mi yanılıyorum?
Evet.
Bu
Yok öyle.
Çünkü seni gayet iyi karşılamıştı.
kadar basit. Bunu çok güzel kendi söyledi.
Senin için işte meyve suyudur falandı filandı.
Ben onu
Battaniyeydi, üşüme vesaireydi. Ee, gayet nazik olduğunu düşünüyorum. Sen bir puanı ta ki bir puanı görene kadar mı?
ben onu puan için yapmadım. Ben bunu açıklık getireyim.
Tamam.
Ben o içecekti vesaire puan için yapmadım. Ben onu gerçekten düşündüğüm için yaptım.
Evine bir misafir gelse hamile, bunu yapardın zaten.
Bunu açıklayayım. Bunu gerçekten bunu yapardım özellikle. Ben onu...
Tamam, o zaman, o zaman tamam. Ben onlar için zaten sana teşekkür ettim. Gerçekten ettim. Kendisi de biliyor, sizler de biliyorsunuz.
Evet ettin.
Ama şöyle bir şey var. Ee, sen bana gerçekten çok kötü kelimeler kullandın. Bak yine kendimi tutamıyorum ya.
Ay rica ederim. Ay böyle başlamayalım ya.
Evet yine ağlama yani.
Neyse. Çok relax geldim yani. Dolu da değilim.
Öyle de devam et lütfen, ağlama artık.